Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size tek başıma Mertcan'la çok araştırıp özelliklerini de okuduğumuz ve memnun kalacağımıza inandığımız bir ürünü paylaşmak istedik. 4moms otomatik ana kucağı mamaroo olarak da geçiyor. Bizim edindiğimiz 4.0 olanıydı. Yani bu sene çıkan ana kucağıydı. Peki diğerlerinden farkı neydi bu ana kucağının? 3.0 ve 4.0 olarak göreceksiniz ürünü satın almak istediğinizde. Şöyle bir fark var arkadaşlar arasında. Yani aslında çok küçük bir fark. Sadece teknik olarak, ağırlık olarak. Her ikisinin de kumaşı, dokusu aynı. Her ikisi de 0.9 kilo ağırlığındaki bebekleri taşıyor. Her ikisinin de üzerindeki aparatları aynı, çıkardığı sesler. Her ikisinin de aslında özellikleri aynı arkadaşlar. Çok ciddi bir fark yok. Sadece 3.0 ve 4.0 olarak hani farklı senelerde üretildiği için bu şekilde bir ayrıma gitmişler. Bir de şu üzerindeki pedlerinin renklerinde farklılık var. 4.0 olan, yani şu an gördüğünüz bizim aldığımızda birkaç renk daha vardı. Gri. Bu orijinal rengiydi. Biz o yüzden bunu tercih ettik. Grisi, siyahı, bir de bu rengi vardı. Biz bu rengi tercih ettik. Hani belki ileride de diğer çocuğumuzda da kullanırız. Hani unisex bir renk olduğu için biz bu şekilde tercih etmiş olduk. Yoksa hepsinin özellikleri aynı. Tamamen 1000 lira 2000 lira daha eklenerek işte ticari bir reklam yapılmış. Şimdi biraz ürünün bize nasıl geldiğinden ve bizim nasıl demonte şeklinden monte ettiğimizden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ürün size demonte olarak büyük bir kutunun içerisinde geliyor. Kutunun da resmini şuralara buralara bir yere Mertcan bırakır. Şöyle şurada çıt çıtı var. Kurduktan sonra bu şekilde kurulumu çok kolay. Şurada bir çıt çıtı var. Bu çıt çıtı açtığınız zaman bu şekilde fermuarla pedini buradan söküp istediğiniz zaman yıkayabiliyorsunuz. Biz henüz hiç yıkamadık. Formu bozulur mu bozulmaz mı bilmiyoruz ama aldığım yorumlardan kullananlar kesinlikle formunun bozulmadığını söylüyorlar. Şöyle bir güvenlik kilidi var. Yeni doğan bebeğinizin rahatsız olmaması için bu şekilde biraz yukarıya koyulmuş. Pamuklu bir kumaş kullanılmış. Bebekler için gayet uygun. Bu şekilde üzerindeki aparatta bebeğinizin görme becerisine göre renklere ayrılmış. Bunlar da gayet böyle içinde sesler olan Ama bu manuel, böyle otomatik olarak dönmüyor. Elinizle çevirebilirsiniz. Bir tarafı siyah beyaz, bir tarafı gri. Burada bir de ayna var. Biliyorsunuz yeni doğan bebekler etrafı keşfederken bazı şeyler çok dikkatini çekiyor. Özellikle de aynalar. O yüzden böyle aynalı bir aparat koyulmuş. Kolay bir şekilde de takıp çıkarabilirsiniz. Evet arkadaşlar, 4moms'ın bir artı özelliği de çok kolay bir şekilde buradan açıp bebeğiniz için yatar konuma getirebilmeniz. Peki neden böyle bir eğim var diyeceksiniz. Bunu araştırdığımızda biz Mertcan'la yeni doğan bebeklerde çok fazla reflü görüldü. Bu sebeple de işte fazla süt fazla geldiğinde kusacakları için, herhangi bir tehlike oluşmaması için fazla mama yediklerinde veya süt içtiklerinde bu şekilde eğimli yapmışlar ki kustuklarında bir tehlike oluşturmasın diye. Bu da yine yeni doğan bebeklerin sağlığı için düşünülmüş bir artıydı bizim için. Bu şekilde tekrardan dik konuma getirebilirsiniz. Şimdi biraz ürünün nasıl çalıştığından ve kolaylıklarından bahsedeyim ve bebeklerin sevip sevmediğinden genel olarak duyduğum yorumlardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki tek otomatik ana kucağı bu değil. Başka bir sürü markalar var. Biz neden bunu tercih ettik? Çünkü çevremizde birkaç tane bebeği gördük böyle bunların içinde mışıl mışıl uyuyordu. <laughs> Artık bilmiyoruz bizim çocuğumuz da sever mi sevmez mi, bir risktir. Çünkü bu tarz şeyler hani çok uygun fiyatlı ürünler olmadığı için ters de tepebilir, hiç uyumayabilir. Artık canı sağ olsun. Ben şimdi size nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle isterseniz ürünün Apple Store'dan veya Android'lerde ne kullanılıyor bilmiyorum. Oradaki uygulamalardan uygulamayı indirerek 4moms yazdığınızda çıkıyor zaten. 4moms'ın diğer ürünleri de çıkıyor. Siz ana kucağı olanı tercih edip bu uygulamayı indirebilirsiniz. Şurada açma kapama düğmesi var. Hemen oraya basıyorum. Ve ürünümüz çalışmaya başlıyor. 5 tane ses yüklü içerisinde, 5 tane de farklı hareket etme özelliği yüklü. Ben şimdi size birkaç tanesini göstermek istiyorum. Buradaki artı eksi tuşlarından sesi yükseltebiliyorsunuz, azaltabiliyorsunuz ve hareketi de yükseltip azaltabiliyorsunuz bu şekilde. Şu an hızlı. Evet, sesleri göstermek istiyorum. Anne karnındaki ne benzer sesler yüklemişler. Hareketi düşürebilirsiniz. Hareketleri değiştirebilirsiniz. Bu şekilde ileri geri de gidiyor. Dalga şeklini de alıyor. Zaten telefonunuza yüklediğinizde hepsinin ismini göreceksiniz. Bebeğiniz hangisini severse, hangisinde midesi bulanmazsa, hangisinde daha hızlı uyursa siz ona göre tercihinizi yaparsınız. Bu da kalp atış sesi.
Biraz hızlandıralım diğer hareketleri göstermek için. Evet. Çok kolay kullanımı, basit. Tekrar açma kapama düğmesine bastığınızda tamamen kapanmış oluyor. Ürün incelememiz bu şekildeydi. İnşallah içinde durur, sever. Tabii ki herkes bunun bir sihir, bir mucize olmadığını, eğer bebeğin gerçekten uykusu varsa içinde sürekli uyuduğunu söylüyor. Biz de deneyip göreceğiz. Belki hiç sevmeyecek, belki çok sevecek. Bunları da bebek doğduktan sonra sizle paylaşırız. Ürünü satın almak isterseniz, özelliklerini görmek isterseniz Mertcan aşağıya Trendyol ve hepsiburada linklerini bırakacak. Oradan da fiyatlarını, yeni doğan pedini, renklerini, her şeyi inceleyebilirsiniz. Herkese hayırlı doğumlar diliyorum. Hoşçakalın.